Gün boyunca başkanımız dağıttı. Bugün de ben kendisine takdim ediyorum çiçeği. Evet.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde iki bin sekiz yılında belediye bünyesinde kurulan Nazilli Belediyesi Halkoyunları Topluluğu üyeleri Kadınlar Günü'ne özel buluşma etkinliği düzenledi. iki bin sekiz yılında dönemin Nazilli Belediye Başkanı Aytekin Kaplan'ın talimatı ile Nazilli Belediyesi Sosyal İşler Bölümü bünyesinde kurulan Nazilli Belediyesi Halkoyunları Topluluğu geçen on beş yılın ardından her geçen gün büyüyerek hem yurt içinde hem yurt dışında büyük bir üne sahip oldu. Nazilli Belediyesi Halkoyunları Koordinatörü Necdet Pekel'in yönetiminde on beş yıldır sürdürülen çalışmalarda her geçen gün büyüyerek neredeyse yediden yetmişe ilçedeki herkesi halk oyunlarıyla tanıştırdı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle toplulukta görev yapan kadınlara özel bir etkinlik düzenleyen Nazilli Belediye Başkanlığı etkinliği depremzede kadınlara adadı. Nazilli Belediye Başkan Vekili Esin Ülkü Beyazıt'ın katıldığı kutlamalarda topluluk üyesi kadınlar evlerinde hazırladıkları çeşitli yiyecekleri getirerek geceye renk kattılar. Zengin ikramların olduğu etkinlikte topluluk üyesi kadınlar hep birlikte zeybek oynayarak kendilerine destek veren protokol üyelerine ve erkek üyelere gösteri yaptı. Ahmet Şensan Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ın eşi Aslı Özcan da katıldı. Gecenin anlam ve önemini belirten bir konuşma yapan Nazilli Belediyesi Halkoyunları Koordinatörü Necdet Pekel,
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Nazilli Belediyesi Halkoyunları Topluluğu bayanlarıyla buradayız. Tabii erkeklerimiz de var. Öncelikle tüm Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Biz Nazilli Belediyesi Halkoyunları Topluluğu olarak bu deprem anında elbette ki çok üzüntü duyuyoruz. Onların acılarını paylaşıyoruz. Ama yine de tüm depremzede kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü candan kutluyorum. Nazilli Belediyesi Halkoyunları Topluluğu hocası olarak. İnşallah bir daha böyle acılar yaşanmaz. Biz onların acılarını tekrar hissetmemek, yaşamamak adına bugünü düzenlemiş bulunuyoruz. Tüm sevgilerimizi, saygılarımızı onlara gönderiyoruz. Bundan sonraki yaşamlarında daha acısız, daha üzüntüsüz günler diliyorum.
Bu geceyi etkinliği düzenleyen işte başta belediye başkanımıza, başkan vekilimize, aramızda olan tüm oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel, daha mutlu, daha eğlenceli günler diliyorum.
Nazilli Belediye Başkan Vekili Esin Ülkü Beyazıt da konuşmasında.
E, bizler için çok özel bir gün, çok anlamlı bir gün. E, yıllarca hep biz bugünü e, Dünya Kadın Emekçileri Günü olarak kutladık. Bu yıl ülkemizin içinden geçtiği gündemin de farklı olmasından dolayı bir anma programı kıvamında yaşamak istiyoruz. Çünkü acımız çok büyük, e, çok kayıp var, üreten, hayatın her an içinde olan. E, ama e, hayatımıza kadınlar olarak e, kaldığımız yerden devam etmek zorundayız. Çünkü kadın varsa hayat var diyoruz. E, kadın her şekilde yüreğinde taşıyan diyoruz, biliyorsunuz sizler de. Bu noktada yine bu dönüşümün, tekrar ayağa kalkışın kadınlarla başlayacağını düşünüyoruz. O anlamda da e, tüm kamu kuruluşlarından, sivil toplum kuruluşlarından tek yürek olmak talebindeyiz. E, ve e, özellikle de depremzede e, annelerimize, kadınlarımıza, hayatını yitirenlere rahmet diliyoruz. E, diğerlerine e, sağlık, şifa diliyoruz. Bir an önce çoluk çocuklarıyla, yakınlarıyla bir arada olmayı temenni ediyoruz. Düzenlerinin çok daha iyisi onlar için nasip olsun temennisindeyiz. Ve tekrar e, hızla ayağa kalkmak için gönlümüzün onlarla olduğunu paylaşmak istiyorum. Bu sekiz Mart Dünya Kadın Emekçileri Günü'nü on bir ilimizde mağduriyet yaşayan kadınlarımıza ithaf etmek istiyorum. NABHOT'la ilgili de e, biz hepinizin bildiği gibi kırk iki ilden büyük bir ilçeyiz. Kadınlarımızı dünyanın böyle bir sanatsal etkinlikle, kültürel etkinlikle de tanıyor olmasından gurur duyuyorum. Hepsinin emeğine sağlık, başarılarının katlanarak artmasını temenni ediyorum.